Esplode il tuono, Moikan combatterà, grande guerriero, Moikan non fuggirà, è il nostro eroe. Esplode il tuono, Moikan combatterà, grande guerriero, Moikan non fuggirà, tra cielo e terra, Moikan ti guiderà se credi in lui. Moikan, Moikan.
Hawkeye ve Uncas, Fransızlar tarafından saldırıya uğrayan Duncan'a takviye güçleri götüren Tommy'nin hayatını kurtardılar. Bir Quaker sömürgecisi küçük bıçakın hayatını kurtarmak için bir yerliyi öldürdü ve sonra grubu köyüne davet etti. Quaker Köyü.
Moikan, Moikan.
Yakaladım seni sevimli kuş. Bam bam bam. Kaçamazsın. Üstünde bir sürü delik açacağım. Aa, oh, hı?
Billy. Öldürmenin günah olduğunu öğrenmiştin, öyle değil mi?
Sadece bir oyun.
Evlat, savaşın da sadece bir oyun olduğunu düşünen yetişkinler var.
Billy!
Aa, bak babam döndü.
Hadi git karşıla onu.
Aman Allah'ım.
Billy, misafirleri bu şekilde mi karşılıyorsun?
Köyümüze hoş geldiniz diyorum kardeşlerim. Evimiz size aittir.
Sözlerinizin kibarlığı hanımefendi. Son zamanlarda savaş gürültüsünden başka bir şey duymayan kulaklarımız için bir zevk.
Affedersiniz, henüz hiçbirimiz bir yerli görmedik.
Buraya kısa süre önce taşındık. Gördüğünüz gibi evlerimiz tadilat altında.
Neden özellikle burayı seçtiniz?
Kardeş Henry seçti, biz de onu izledik. O bizim ruhani liderimiz ve konseyin en önemli üyesidir. Şu anda burada.
Günaydın Samuel. Görüyorum ki misafirler getirmişsin.
Evet kardeş Henry, aç ve yorgunlar.
Bizim olan sizindir kardeşlerim. Ruth, bu hanımlara örtünmeleri için şal ver. Ve Samuel, yalvarırım silahlarını ahıra koy lütfen.
Güzel bir fikir ama buralarda devam eden bir savaş var.
Savaş bize bir şey yapmaz. Hiçbirimiz daha önce bir insana silah doğrultmuş değiliz.
Ama bazen yapmak zorunda kaldığın durumlar olur.
Ancak sana saldıranlara karşı kendini müdafaa edebilirsin.
Ama Bay Samuel beni kurtarmak için bir Huron'u öldürdü.
Ne? Bu doğru mu Samuel?
Yapmak zorunda kalmıştım.
Hareketlerinizi konseyin önünde savunacaksın Samuel. Bu insanlara gelince onlara yiyecek ve içecek ver ve daha sonra ayrılmalarını rica et. Etrafımızda vahşi insanlar istemiyoruz.
Bunu nasıl yapabildin?
Küçük bir çocuğu öldürmek üzereydi.
Neden ateş etmemeliydi anlamıyorum.
Biz şeytanla şeytan gibi dövüşemeyiz. Diğer yanağını uzat. Bu Allah'ın sözüdür.
Çok soylu. Ama bu her zaman mümkün değil.
Allah'ın yolunu takip etmek istiyorsanız her şey mümkündür efendim.
Onu sevebilir miyim?
Tabii. Yaku arkadaşları ısırmaz.
Senin arkadaşın olabileceğimi bilmiyordum. Kardeş Henry yabancılarınki ve nefretten başka bir şey getirmeyeceğini söyler.
Bu kardeş Henry'yi çok fazla sevdiğimi söyleyemeyeceğim.
<laughs> Bak küçük bıçak bak. Yaku beni yalıyor. <laughs> Gıdıklıyor.
Yaku böyle bağlanmak istemiyor. Neden gidip beraber kurdu yakala oynamıyoruz?
Tamam.
Hadi.
<laughs>
Yakala onu Billy.
Yakaladım, yakaladım. <laughs>
Kolay değildi değil mi?
Bir hindiyi yakalamaktan daha zor.
Hey şuna bak.
Bir dana sırıklardan kurtulmuş olmalı.
Hayır Billy dur. O bir sığır danası değil, bufalo danası. Aa! Aa!
Olamaz. Anne! Aa!
Ondan asla kaçamaz.
Anne yardım et!
Ama belki de...
Aa! Bu harikaydı küçük bıçak. Küçük bıçak.
Hadi şimdi göster. Sen bir kurtsun.
Bufalo mu? Onlar sürüde değil mi?
Dişiler buzağlarını doğurmak için kendilerine bir yer ararlar. Bu zamanlar çok tehlikeli olurlar.
Billy oğlum seni Allah korudu.
Ama beni kurtaran küçük bıçaktı anne.
Tatlım benim.
Kendine de yardım ettim Billy. Hızlı koşarak.
Profesör.
Çocuk nasıl?
Onu görebilir miyim?
Evet ama ses yapmayın, uyuyor. Hayvandan ciddi bir darbe almış. 5 ya da 6 kaburgası zedelenmiş.
Aa, zavallı şey.
Aa, meraklanmayın. Çocukların kemikleri yetişkinler kadar kırılgan değildir. Çabuk iyileşirler. Bir haftaya iyi olur.
Bu demektir ki bir hafta buralarda olacağız.
Hı hı.
Ve kardeş Henry'nin bu fikirden hoşlanacağını sanmıyorum.
Ayrılmalılar. Şeytandan ne kadar uzak olursak Allah'a o kadar yakın oluruz.
Ama bize komşularımıza yardım etmemizi de öğütlüyor değil mi?
Samuel Beckwith, inançlarında her zaman belirsiz oldun. Konseyin tavsiyelerine karşı gelerek silah taşıdın. Şimdi başına neler getirdiğine bak.
Söylediklerinizi inkar etmiyorum ama küçük yerli çocuk oğlumun hayatını kurtardı. Ona yardım etmekten onur duyuyorum.
Bence vicdanını dinlemeyen bir adamın fazla bir değeri yoktur.
Dahası sadece birkaç gün var.
Ve siz bunu düşünürken köyümüz ilerleyecek. Kalabilirsiniz kardeşlerim, onları ikna ettim.
Bunu nasıl başardın?
Onlara durumun avantajlarından bahsettim.
Avantaj mı? Ne avantajı?
Hı? Oh.
Tut ve çek. Hadi çek.
İşte oldu. Ne dersin? Nasıl olmuş?
Evet. Ama işim biraz zor.
Ha? Aha.
Al şunu kardeşim. Soğuk su eklemlere iyi gelir.
Aman Allah'ım, bu şey çok kokuyor.
Erkekler güller gibi koksaydı kardeşim çok daha hoş olurlardı, bunu sakın unutma.
Evet, bize bebek yerine süs eşyası verirlerdi.
Ha, şuna bak, ne kadar da hazır cevap.
Bu işini düzgün yapmıyor.
İşini düzgün yapmayan sadece sen varsın kardeşim. Tekrar dene. Üst tarafını tut. Aşağı çek. Aynı zamanda da sık.
Geçiş tıkandı.
Gerçekten tıkandı. Mükemmel işliyor. <laughs>
Bu büyük evde kim yaşayacak?
Hiç kimse. O Allah'ın evi.
Yani her zaman boş mu duruyor?
Öyle değil. Her cuma burada dua etmek için toplanıyoruz.
Evet anlıyorum. Dans, müzik.
Müzik ve dans günahtır kardeşim.
Ah, hemen geliyorum. Beyaz adamlar garip baba ama bunların değişik inançları var.
Tamam, ne yaparsam onu yap Cora.
Tamam Ruth.
İlk önce böyle undan bir tepe yapıyorsun. Sonra ortasına bir delik aç. Sonra da oraya birazcık su koy ve yoğurmaya başla. İşte yapılacak şey bu kadar.
<laughs> Tamam, sanırım bir daha deneyeceğim.
Devam et Avke'ye, dene.
Elini çabuk tutmazsan aç kalacağız.
Evet haklısın. Sanırım bunu anlamıştım.
Tekrar dene.
Başlıyoruz. İşte oldu. Harika bir delik.
Bak, eğer deliği merkeze açmazsan odun yarılır.
Ne? Tamam Samuel, eğer istediğin buysa.
Nereye gidiyorsun?
Hemen döneceğim.
Bu Betsy, Hawkeye'nin tüfeği.
Gidip neler olduğunu anlayalım.
Siz burada ne yapıyorsunuz sorabilir miyim acaba?
Sadece Samuel'e bir oduna delik nasıl açılır onu gösteriyordum.
Kardeş Hawkeye, burada bizimle olduğunuz sürece bizim geleneklerimize uymalı ve saygı göstermelisiniz. Bir daha bir ölüm aleti görmek istemiyorum. Duvarda bir resim olsa bile.
Çok güzel kardeş Henry. Bildiğin gibi yap.
Eğer kemiklerimin kanatları olsaydı bu acı çeken bedenimden uçarak uzaklaşırlardı.
Bence de. Ormanda bir ay geçirmeyi bu adamlarla bir gün geçirmeye yeğlerim.
Akıllarını kaçırmışlar. Sen de öyle düşünmüyor musun baba?
Gerçekten çok farklılar. Durum bu. Vücutlarını ve kalplerini saklıyorlar. Dans etmiyor, oyun oynamıyor, arkadaşlarıyla şarkı söylemiyorlar. Şunu söylemek gerek. Herkes onlar gibi olsaydı daha fazla savaş olmazdı.
Sadece savaşın onlara yaklaşmadığını umalım o zaman.
Hadi yapılacak işlerimiz var.
Şimdi hayatım sen bak...
Şuna bak.
Beyaz olması gerekiyordu. Gri değil, doğru dereye.
İşte kardeş Unkas, güzel yüzün için.
Teşekkür ederim.
Aa, mükemmel.
Hadi görelim.
Hayır, çok da gri değil. Ne olmuş?
Söylerim.
La la la, la la la, la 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 la.
Kusursuz.
Ha? Aa, hayır.
Kaldır!
Yaşasın!
Harika bir iş çıkardılar değil mi?
Vay canına. Aslında çok da kötü değil.
Bu nedir? Dev için bir ev mi?
Bir bakıma doğru.
Nasıl hissediyorsun küçük bıçak?
Fena değilim ama beni fazla güldürmeyin sakın.
<laughs> Sanırım artık rahatlıkla iyileşmekte olduğunu söyleyebiliriz genç adam.
Evet, gerçekten.
Olamaz.
Onlar kim?
Bir grup Fransız askeri kardeş Henry. Savaş kapınıza dayandı.
İnancınızı kaybetmeyin kardeşlerim.
General Montcalm için takviye kuvvetler.
Bizi bulurlarsa işimiz biter.
Sizi bulamayacaklar.
Kompanya!
Arrête!
Başkan ya da lider misiniz?
Öyleyim.
Askerlerim yorgun ve aç. Savaş yasalarını uygulayarak her şeyinize el koyabilirim. Ancak medeni görev hassasiyetinize hitap etmeyi tercih ederim.
Elbette kardeşim. Bizim yiyeceğimiz sizin yiyeceğinizdir.
Gerçek bir centilmensiniz Monsieur. Teğmen, yükleri indirin şimdi. Bu şirin köyde misafir olarak bir süre dinleneceğiz. Hiç silahınız yok herhalde.
Hayır, hiçbir insan bizim düşmanımız değil.
Çok akıllıca Monsieur.
Ah, karnım acıktı. Yemek istiyorum. Gerçekten çok kibarlar değil mi efendim?
Bu su.
Adam, biraz şarap getirin lütfen.
Bırak beni. Biz Quaker'lar şarap içmeyiz.
Bırakın gitsin.
Olur mu canım? Gel.
Bırakın beni efendim.
Ne kaçırdığınızı bilmiyorsunuz lütfen. Bakın size bir saniye daha bakayım. Böyle bir yer için çok iyisiniz. Bu köylülerle domuzları besleme. Gel benim salonumu şereflendir.
Eğer sen de o domuzlarla aynı ahırda olsaydın farkı anlayamayıp seni de beslerdim.
Hayır, hayır, hayır.
Ondan uzak durun çabuk.
Ben zaten bir şey yapmıyorum. Kız üzerime biraz çorba döktü. <laughs>
Oh.
Burada iyi insanların misafiri olduğumuzu unutma. Onlara minnet borçluyuz çavuş.
Emredersiniz yüzbaşı. Onu izle ve nerede uyuduğunu bul, tamam mı?
Evet arkadaşlarım. Ayrılma vaktimiz geldi. Adamlarıma göstermiş olduğunuz sıcaklık ve incelikten dolayı size minnettarım.
Biz sadece dinimizin emirlerine uyuyoruz yüzbaşı.
Gidiyorlar. Allah'a şükürler olsun.
Evet, bekleyip görelim.
Evet ve şimdi hoş olmayan kısma geldik. Çavuş!
Buyurun efendim.
Bulduğunuz bütün hayvanlara ve erzaklara el koyun.
Pekala, emredersiniz efendim.
Gördün mü Leytunan? Savaş bazen bizi el koymaya zorluyor.
Evet ama en iyisi el koymayı alt rütbelerin yapması.
Très bien John Hall. Öğreniyorsun. Orduda ilerleyeceksin.
Affedersiniz. Erzağınız nerede?
Gel buraya, evet. Hadi yürü. Yürü. Evet, bak benim gibi.
Dur, kaçamazsın.
Elveda madam. Sizi tanımak gerçekten büyük bir mutluluktu. Bu adil değil.
Hadi, yeter artık, gidiyoruz.
Bu adil değil. Götüremezsiniz.
Size burada tek başınıza ne yaptığınızı sorabilir miyim acaba?
Burada sizi ilgilendiren bir şey yok. Sadece yem ve tarım aletleri.
Yanılıyorsunuz. Burada çok ilginç şeyler var ama maalesef zamanımız yok. Alons, hey!
Adi herifler.
Ha, çok güzel. Bunlar kime ait?
Benim avlanmaya giderken kullanıyorum.
Bir çiftçiye ait olamayacak kadar güzel bir tüfek bu. El koyuyorum.
Çavuş, bulduğumuz her şeyi aldık.
Çok güzel, hemen götürün. Bu arada benim bir hanıma hoşça kal demem gerekiyor. Yani bir ahırı eve tercih ediyorsun, öyle mi ha?
Bir kadına vurmak ne kadar cesurca değil mi?
Hayır, hayır.
Seni domuz.
Hayır.
Bir köylüye vurmaktan hiç çekinmem.
En iyin bu mu?
Seni küstah, dişlerini kıracağım senin köylü.
Çavuş, gitmemiz gerekiyor.
İyi tamam ama önce...
Hayır!
Dua et, acelem var köylü. Ama bir gün yolun buraya düşerse kozlarımızı paylaşacağız.
Ah, Hawkeye.
Seni savunamadım, beni affet.
Hayır, yaptın. Mümkün olan tek şekilde.
Saçmalık.
Cesaretini birçok kez göstermiştin zaten ama hiç bu akşamki kadar cesur olmamıştın.
Ah, şuraya bak. Allah onları kahretsin.
Her şeyi aldılar. Söyledikleriniz gerçekleşti.
Size bir tavsiye vereyim. Köyünüzü başka bir yere kurun. Savaştan uzak bir yere.
Allah köyümüzü buraya yapmayı emretti. Ona itaatsizlik edemeyiz.
General Montcalm, efendim, Yüzbaşı Prevost takviyeleriyle geldi. Çok çeşitli erzakları var efendim.
Raporuyla bana gelmesini söyle.
Emredersiniz generalim.
Duydun mu arkadaşım? Bizi bekleyen bir ziyafet var.
Dolu Fransız baba bizi doyuruyor ama Huron savaşçısı kana susadı.
Ah, savaşacaksın Magua.
Oh, gerçekten de güzel.
O zavallı köylü bunu niçin kullanıyormuş biliyor musunuz?
Bu tüfek harika.
Keklik avlamak için. <laughs>
Sen bana bu tüfeği nereden bulduğunu söyle.
Ne oluyor? Uzaklaş kırmızı gözlü, bu seni ilgilendirmez. Pis vahşiler. Bize çalışıyorlar diye kendilerini medenileşmiş sayıyorlar.
Şimdi bir seçim yapmak zorundasın çavuş. Ya dilin söyler ya da kemerimde sallanır.
Bunu yapmam lazım.
Ah.
Ben neredeyse unutuyordum. Betsy'yi alan asker Montcalm'ın birliklerine katılacak, öyle değil mi?
Evet öyle.
Peki bu nahoş durumda Montcalm'ın en önemli ortağı kim acaba?
Ha?
Gerçekten silahları yok.
Umarım iyiliğin için doğru söylüyorsundur.
Korkaklar.
Peki ne kadar uzaktalar?
Bu hızla gün doğmadan orada oluruz, merak etme.
Henry kardeş uyan.
Ha? Neler oluyor?
2 kilometreden az kaldı.
Ya Amerika! Köpekler buradan kaçmışlar.
Oh.
Bunu duydunuz mu? Kilise çanları çalıyor.
Ah aman Allah'ım, şuraya bak.
Ava! Ve kafana! Ava!
Çanı duydular. Şimdi bütün gücünüzle çekin.
Buradalar.
O zaman daha hızlı. Dikkat edin, düşüyor. Düşüyor.
Görmüyor musunuz? Onlar burayı dağıttılar.
Hayır Henry, onlar üç adamın elleriydi ve bizi kurtarmak için yaptılar.
Yatma!
Hala çok fazlalar.
Ha? Öldür onları!
Tek gözlü bir canavar olacağım.
Ha?
Yardım edin. Yardım edin.
Hey çavuş! Sözünü tutma zamanı geldi. Buraya gelirsen hesaplaşacağımızı söylemiştin. Alice haklıymış. Kesinlikle domuz kıyafeti sana yakışıyor.
Gel buraya. Kış yaklaşıyor. Magva'nın iyi bir kürke ihtiyacı var.
Önce eşyalarımız ve erzaklarımız, şimdi de evlerimiz. Belki de buraya yerleşmemiz yazılmamıştır.
Eminim size köyünüz için daha uygun bir yer gösterecektir kardeş Henry.
Eğer inancımızı korursak güçlü oluruz kardeşlerim.
Hadi dua için kalplerimizi açalım.
Aferin Yaku. Bazen acaba çok mu akıllı yoksa çok mu korkak bir kurtsun diye merak ediyorum dostum.
<laughs>